Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Spor Toto bülteninde bulunan maçları iki video halinde paylaşacağımızı söylemiştik. İlk videomuzda Avrupa'da bulunan beş maça ilişkin değerlendirmelerimizi yayınladık. Ekranın sağ üstünde ve açıklamalar kısmında linki görebilirsiniz. Bu videomuz ile de Süper Lig'de oynanacak on maçı değerlendireceğiz ve video sonunda yapmış olduğum kolonları da belirteceğim. Spor Toto bültenimizi Süper Lig'in ilk maçı olan Karagümrük Kayserispor maçı ile değerlendirmeye başlıyoruz. Fatih Karagümrük Kayserispor. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Karagümrük'ün evinde iyi bir takım olduğu kadar Kayserispor'un da deplasmanda bir o kadar kötü takım olduğunu görüyoruz ki sadece bir galibiyet alabilmişler. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Karagümrük'te eksik oyuncuların olmaması sebebiyle özellikle oyun anlamında bir düşüş, Kayserispor'da ise arka arkaya gelen mağlubiyetler ile sert bir düşüş söz konusu. Karagümrük'te yine birçok oyuncu kadroda olamayacak ki bu oyuncuların en önemlisi Borini. Ancak Pesic artık kadroya dahil olmaya başladı. Kayserispor'da ise bu hafta cezalı olan Karol'ün yanı sıra Mame Thiam ve Bertolacci de takımla birlikte olamayacak. Karagümrük özellikle bu haftada gördük ki Emre Mor'un eksikliğini hissediyor. Ki bu hafta kadroda olacak ve Kayserispor'da Emre Mor ile aynı kanatta oynayan Karol kadroda olamayacak ki bu da Kayserispor'un çok fazla pozisyon vermesine sebep olabilir. Kayserispor'un düşüşünün devam etmesini beklediğim maçta kontrolün Karagümrük'te olacağını ve galibiyete daha yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Ancak yine de ilk gün maçı olması ve artık beraberliklerin de söz konusu olacağı tarafların yaşanmasını da beklediğimden beraberlik seçeneğini değerlendirebilirsiniz. Bu sebeple tahminim bir sıfır. Çaykur Rizespor, Trabzonspor. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Çaykur Rizespor'un en azından ligde bulunduğu konum da göz önünde bulundurulduğunda iç sahada iyi bir ekip olduğunu ancak bunu son haftalarda avantaja çeviremediklerini, Trabzonspor'un ise hız kesmeden yoluna devam ederek erken bir şampiyonluk ilanı yapmak istediklerini söyleyebiliriz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Rizespor'un galibiyeti hatta puan almayı unuttuğunu, Trabzonspor'un ise mağlubiyet yüzü görmediğini net bir şekilde görüyoruz. Trabzonspor'da bu hafta en önemli eksik cezalı olan kaleci Uğurcan ve sol bek Puas olacak. Rizespor'da ise bek oyuncular Eren Albayrak ve Gökhan Gönül'ün yanı sıra cezalı olan Boyano takımla birlikte olamayacak. Hem eksik kadrosu sebebiyle hem de Trabzonspor'un coşkusu karşısında direnmenin zor olması sebebiyle Trabzonspor'un bu maçta galibiyet ile ayrılacağını düşünüyorum. Lakin bu maçta sürpriz çıkması demek en azından Spor Toto oynayan kitlenin yüzde doksanını on beşe gitmekten alıkoyacaktır. Bunu da düşünerek düşük bütçeli kolonlarınızda sürpriz arayabilirsiniz. Tahminim iki.
Malatyaspor Kasımpaşa. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda hemen hemen aynı durumda olduklarını görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Malatyaspor'da hoca değişikliğiyle gelen hareketlilik bu hafta ortadan kalktı ve mağlup oldular. Ancak Kasımpaşa ise iyi oyununun meyvelerini tekrar toplamaya başlayarak düşme hattında bulunan iki rakibiyle oynadığı son iki maçtan da galibiyetle ayrılmayı bildi. Kasımpaşa'da önemli bir eksik bulunmazken Malatyaspor'da Karim Hafez cezası sebebiyle takımla birlikte olamayacak. Kasımpaşa'nın rakip ayırt etmeksizin kendini daha da üst sıralara taşıyacağını ve zaten umutların çok tükendiği Malatyaspor karşısında yine galip geleceklerini düşünüyorum. Bu sebeple tahminim iki. Adana Demirspor Başakşehir. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda aynı durumda olduklarını görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de iki takım da özellikle son üç haftada Spor Toto bülteninde herkesi yanılttığını söyleyebiliriz. Neyse ki bu hafta birlikte oynayacak olmaları en azından iki maç nezdinde değil de tek maç nezdinde bizlere sorun çıkaracaktır. Son haftalarda sergiledik, sergiledikleri performansla nasıl bir sonuca imza atacaklarını bilemediğim bu iki takımın karşılaşmasında en mantıklı tercihin beraberlik olduğunu, taraf bahsine girmeyi düşünenlerin beraberlik ile birlikte değerlendirmesi gerektiğini, ancak en iyi seçeneğin maçın kapatılması olduğunu söylemek istiyorum. Göztepe Alanyaspor. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Göztepe'nin evinde kötü bir istatistiği olduğunu, Alanyaspor'un ise deplasman karnesinin nitekim iyi olduğunu söyleyebiliriz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Göztepe'nin arka arkaya mağlubiyetler alarak kendini düşme potasında buldu. Alanyaspor ise her ne kadar bu hafta Fenerbahçe'ye kaybetmiş olsalar da iyi bir durumda ilerliyor ve Avrupa'ya gitmeye çalışıyorlar. Alanyaspor'da yine Fatih Aksoy ve Eduardo olmayacak ama onlar olmadan oynamaya alıştılar diyebiliriz. Her ne kadar savunmada Fatih'in eksikliğini hissetseler de bunu gol pozisyonlarına çok girmeleriyle örtmeye çalışıyorlar. Göztepe'de ise Aytaç ve Berkan kart cezaları sebebiyle Atınç ve diğer birkaç oyuncu da sakatlıkları sebebiyle yine olamayacaklar. Göztepe'nin düşüşünün devam edeceğini, Alanyaspor'un Avrupa kupalarına katılmak adına mücadelesine devam ederek bol gollü olacağını düşündüğüm karşılaşmada galip gelmesini bekliyorum. Bu sebeple tahminim iki. Beşiktaş Hatayspor. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Beşiktaş'ın iç sahada iyi bir takım olduğunu, en azından maç kaybetmediğini, Hatayspor'un deplasman karnesinin ise çok iyi olmadığını görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Beşiktaş'ın bu hafta derbi maça çok kötü kadroyla çıkmış olmasının dışında iyi bir takım olduğunu, Hatayspor'un da tekrar yükselişe geçtiğini görüyoruz. Hatayspor'da önemli bir eksik yokken Beşiktaş'ta cezalı olan kaleci Ersin olmayacak ve genç kaleci Emre kalede olacak. Bunun yanı sıra sakat olan Wellington olmayacak. Pjanic'in ise artık bu maçta kadroda olması bekleniyor.
Beşiktaş'ın bu hafta artık Josef, Ghezzal, Larin, Batshuayi gibi önemli olan dört oyuncusunu sahaya süreceğini ve bu oyuncular olduğunda artan takım direnciyle evinde oynaması sebebiyle de galip gelmesini bekliyorum. Tahminim bir. Antalyaspor, Giresunspor. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Antalyaspor'un Giresun'dan daha iyi bir takım olduğunu görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de iki takımın da gerçekten iyi sonuçlar alarak yükselişe geçtiğini, özellikle Antalyaspor'un oyun anlamında çok iyi bir takım haline geldiğini net bir şekilde ifade edebilirim. İki takımda da bu hafta çok önemli diyebileceğimiz eksik oyuncu bulunmuyor. Antalyaspor'un oyunu domine eden oyun anlayışının devam edeceğini ve yine galip geleceğini bekliyorum. Ancak her zaman dediğim gibi Antalyaspor adının geçtiği her yerde beraberlik ihtimalinin de kolonlarda değerlendirilmesi gerekiyor. Bu sebeple tahminim bir sıfır. Sivasspor Altay. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda çok iyi durumda olmadıklarını, ancak Sivasspor'un iç sahada beraberlik sayısının çok fazla olduğunu görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Sivasspor'un devam eden düşüşünü hem oynadığı oyun hem de aldığı sonuç ile Adana Demirspor karşılaşmasında sona erdirdiğini, Altay'ın ise düşmemek adına son üç haftadır güzel oyunla iyi bir mücadele sergilediğini söyleyebilirim. Beraberliğin Altay'a bu haftalarda yaramadığını, bu sebeple açık bir oyun sergileyeceklerini bekliyorum. Sivasspor'da önem arz eden özellikle sonradan oyuna girerek takıma katkı veren oyuncuların kadroda olmayacağını görüyoruz. Altay'da ise çok önemli eksikler bulunmayıp sadece Deniz Kadah takımla birlikte olamayacak. Altay'ın açık ve atak oyun oynayacağı maçta Sivasspor'un da bir noktadan sonra bu hareketliliğe ayak uyduracağını ve böyle bir oyun anlayışında Gradel, Henrique ve Faysal gibi ayaklara sahip olan Sivasspor'un galip geleceğini bekliyorum. Tahminim bir. Gaziantep Galatasaray. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Gaziantep'in ligin en iyi iç saha takımlarından olduğunu, Galatasaray'ın ise deplasman karnesinin kötü olduğunu görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Gaziantep'in inişli çıkışlı bir grafik sergilediği ki özellikle düşme hattında olan rakiplere karşı kaybetmesinin yanı sıra oyun anlamında da sınıfta kaldılar. Galatasaray ise son haftalarda özellikle bir ivme yakaladığını, her ne kadar Konyaspor karşısında mağlup olsalar da sonrasında daha iyi bir takım olduklarını gördük. Gaziantep'te birçok eksik oyuncu varken bu oyunculardan bir kısmının döndüğünü, Galatasaray'da ise Mustafa Muhammed ve Ömer Bayram'ın kart cezaları sebebiyle oynayamayacak. Galatasaray'ın hafta içi çok önemli bir maçta Barcelona ile karşılaşacağını ve bu maçın yıpratıcı olacağını söyleyebiliriz. Ancak olası bir Barcelona'yı elemeleri halinde arkalarına aldıkları bu rüzgarla çok hareketli bir oyun sergileyebilirler. Bu sebeple o maçın sonucuna göre de hareket edilmesi gerektiğini beklediğim maçta Gaziantep'in bir daha iç sahada kaybetmeyeceğini, en azından maçın beraberlikle sonuçlanacağını bekliyorum. Tahminim sıfır.
Fenerbahçe Konyaspor. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda hemen hemen aynı durumda olduklarını görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Fenerbahçe'nin özellikle genç oyuncularının katkısıyla da çok iyi, çok koşan bir takım haline geldiğini, Konyaspor'un da kısa sürede yaşadığı düşüşün arkasından tekrar tekrar toparlandığını görüyoruz ki bu hafta geri dönüşe imza attıkları maçta da Şampiyonlar Ligi'ne katılma havasının takımda nasıl bir etki oluşturduğunu görebiliyoruz. İki takım için de çok fazla önem arz eden bir eksiğin bulunmadığı haftada Fenerbahçe'nin iyi oyununun devam ettireceğini ancak yine de hareketli olacak olan maçın her sonuca açık olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple tahminim her ne kadar Fenerbahçe'nin galip geleceği yönünde olsa da bir iki oynaman yönünde. Arkadaşlar tahminlerimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi de bu hafta değerlendirdiğim kolonları söyleyeceğim. Yine dört kolon halinde oluşturdum. Birinci kolonumuz doksan altı T L, ikinci kolonumuz otuz iki, üçüncü kolonumuz altmış dört, dördüncü kolonumuz da sekiz T L. Bütçeye uygun isteyen kolonlarımızı değerlendirebilir. İsteyen aralarından e, tahminlerimizi seçebilir. Takdiri size bırakıyorum ve kolonlarımı anlatmaya başlıyorum. Birinci kolonumuz Karagümrük bir, Rizespor iki, Malatyaspor iki, Adana Demirspor bir sıfır iki kapalı, Göztepe iki, Beşiktaş bir, Antalya bir sıfır, Sivasspor bir sıfır, Antep sıfır, Fenerbahçe bir, Wolfsburg sıfır iki, Sevilla bir sıfır, Monaco sıfır iki, Real Madrid bir, Roma bir sıfır. İkinci kolonumuz Karagümrük bir, Rizespor iki, Malatyaspor sıfır iki, Adana Demirspor bir sıfır, Göztepe sıfır iki, Beşiktaş bir sıfır, Antalya bir, Sivasspor bir, Antep sıfır iki, Fenerbahçe bir sıfır, Wolfsburg iki, Sevilla bir, Monaco iki, Real Madrid bir, Roma sıfır. Üçüncü kolonumuz Karagümrük bir, Rizespor iki, Malatyaspor iki, Adana Demirspor sıfır iki, Göztepe bir iki, Beşiktaş bir, Antalya bir, Sivasspor bir, Antep bir iki, Fenerbahçe bir iki, Wolfsburg bir iki, Sevilla bir, Monaco bir iki, Real Madrid bir, Roma bir iki. Dördüncü kolonumuz Karagümrük bir, Rizespor iki, Malatyaspor bir iki, Adana Demirspor sıfır, Göztepe iki, Beşiktaş bir, Antalya bir iki, Sivasspor bir iki, Antep bir, Fenerbahçe bir, Wolfsburg sıfır, Sevilla bir iki, Monaco sıfır, Real Madrid bir, Roma sıfır. Arkadaşlar tüm kolonlarımız bu şekilde. Herkese şimdiden başarılar dilerim. Beğenip abone olmayı da unutmayalım. İyi günler.